Nasıl yani? Darbe mi? Darbe mi? Bir dakika, bir dakika. Şimdi one minute. One minute dedim mi akan sular durur. Darbe yapılacaksa benden habersiz yapılmaz. Darbe. Kim yapıyormuş? Kime karşı yapıyormuş? Mahalle muhtarına mı? Kime? Kulüp başkanına mı? Dernek başkanına mı? Kime? Ya darbeden söz ediyoruz, darbe. Şimdi darbe yapacaksak ben varım. Darbe yapmak isteyen peşimden gelsin. Hemen, ama tabii tek başıma yapamam ben bunu. Birilerinin olması gerekiyor darbe için. Tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem. Mesela şimdi Suat abiyi çağıracağım buraya. Suat abi, Suat abi, alo Suat abi.
Efendim?
Abi darbe var, darbe.
Ne?
Geliyor mu?
Darbe mi? Oğlum manyak mısın sen? Git lan işine, işin var, git kendin hallet. Kendi işini kendin gör ya. Manyak mıdır nedir?
Ya senden de bir cacık olmaz be abi. Sana da artık abim abi demiyorum. Darbe yapacağız, seni çağırıyoruz. Senin dediklerine bak Allah aşkına ya. Ya kimseden hayır yok. O zaman darbe yapmak için ne yapmak lazım? Hemen darbe tarifi yapıyorum. Darbe tarifi. Bak herkese yapmam bu kıyağı, tamam mı abi? Bak abi dedim. Ben herkese abi demem. Şimdi darbe yapmak için ne yapmak lazım? 1. Darbeli matkap lazım. 2. 4 yumurta lazım. Bak 4, bu çok manidar ha, çok manidar. 4 yumurta, 1 kaşık süt, 1 kaşık ayran, 1 kaşık yoğurt, 1 kaşık cacık, 1 kaşık hıyar desem de inanmayın. Tabii makara yapıyorum. Darbe bu ya, darbe. Kolay mı zannediyorsunuz darbeyi? Şimdi diyorlar ki hükümeti, iktidarı, Sayın Cumhurbaşkanımızı birileri devirmek istiyor. Darbe yapmak istiyorlarmış. Doğru mu? Diyelim ki doğru. Peki hemen yavaş yavaş gidelim, hiç acele etmeyelim. Darbeyi kim yapar? Hı? Kim yapar? 1. Ordu. 2. Polis teşkilatı. 3. Dış güçler. 4. 3, 4. Kim yapar? Halk yapar. Şimdi tekrar tekrar plağa geri saralım. Ordunun darbe yapabilecek gücü var mı? Var mı? Yok. Peki kim yapar? Bilmiyoruz. Bir dakika. Önce orduya bakalım. Var mı? Yapabilir mi? Yapamaz. Böyle bir ordu yok. Her şeyle, iğnesinden ipliğine, kasaturasından tankına, uçağına kadar kimin kontrolünde? Ha? Kim darbe yapacak? Yapabilir mi? Nah yapar. Yok öyle. Ordudan darbe marbe olmaz. Aman ha, darbe olsun demiyorum ha. Olmasın. Sakın ha, olmasın.
Kim geldiyse ne demişti Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan? Sandıkla gelen sandıkla gider. Seçimle gelen seçimle gider. Ama gider mi? İşte bütün mesele bu. Gider mi, gitmez mi? Gider mi, gitmez mi? Göreceğiz. 2023 ya da erken seçim. Peki şimdi askeriyeyi, orduyu ayırdık. Ordu bugün darbe yapamaz. İstese de yapmaz zaten. Niye yapsın ki? Şöyle bir kenarda dursun ordu. Polis teşkilatı yapabilir mi? Yapamaz kardeşim. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun kontrolünde bütün emniyet teşkilatı ne haber? Süleyman Soylu kalkıp darbe yapacak hali yok ya. Ayıptır, günahtır. Yok öyle bir şey. Süleyman Soylu abimiz. Bak ben herkese abi demem ha. Süleyman Soylu abi. Sen öyle bir şey yapmazsın biliyoruz. Geride kim var darbe yapabilecek? Halk. Halk. Aa yok bir dakika. Halktan önce Amerika, dış güçler, İsrail. Başka kim? Dış güçler. Kim bu dış güçler? Siktir et. Kimse kim dış güçler ama dış güçler yapar mı? Şimdi ben dış güç olsam yapmam. Niye yapayım abi? Tek adam var. Ona istediğim her şeyi yaptırırım ben. Yaptırmam mı? Yaptırırım. O yüzden niye uğraşacaksın ki? Yok parlamentosuyla, yok parlamentosuyla falan filan. Orada parlamentodan yok bilmem ne çıkaracaksın, kanun çıkaracaksın, istediğini yaptıramayacaksın. Oysa tek bir adam oldu mu şak diye tek adamı istediğin gibi ayartırsın, bağlarsın. Mal varlığıyla ilgili soruşturmalar açarsın. Bizimkinde yok. Bizimkinde Allah'tan öyle bir şeyler yapılmıyor. Bizimki sağlam dünya lideri. Bizimkine kimse bir şey yapamıyor. Ayrı mesele. Ama tek adama yapabilirler. Böyle bir risk var. Var. O yüzden dış güçler niye gelsin bizim ülkemizde darbe istesinler, darbe yapsınlar be abi? Bak abi dedim ha, ben herkese abi demem biliyorsun değil mi? Neyse şimdi dış güçlerde darbe yapamayacağına göre öğrenciler mi yapacak? Kim yapacak? Yapabilir mi öğrenciler? Ayaklandılar, bilmem ne yaptılar. Hakkıdır Boğaziçi'ndeki, Boğaziçi Üniversitesi'ndeki o gençler istemedikleri birini atamışlar. Neydi? Rektör, dekan, rektör, rektör, dekan. Ulan aynı mıydı rektörle dekan, dekanla rektör yok. Rektör baba. Ama peki bu atanan rektör neyin nesi, eymesi? Öğrenciler istemiyor. Sadece öğrenciler mi? Oradaki akademisyenler de istemiyor abi. Bak ben herkese abi demem ha, ona göre. Tamam mı abi? İstemiyorsalar o zaman neyin tantanası bu? Öğrenciler istemiyor. Ayaklanmışlar. Bu darbe girişimi mi olur?
Yani Sayın eski Genelkurmay Başkanı Ülker Başbuğ bir şeyler söylemiş. Ne demiş? Buradan darbe söylentisi, isteği, talebi çıkar mı? Can Ataklı abimiz, bak Can Ataklı abi, ben herkese abi demem ha, ona göre. Bazen sen de lagaluga, langur lungur konuşuyorsun öyle abuk subuk. Bak senin söylediklerini böyle cımbızla alıyorlar. Sonra darbe teranesi meranesi yapıyorlar. Ya kardeşim bu ülkede kim darbe yapacak ya? Gezi olayları darbe değildi ki, sapına kadar delikanlıların ayaklanmasıydı o. Öğrenciler de öyle. Araya birkaç parazit girebilir. Girer, girebilir. O parazitler ne biliyor musun? Bak ben size anlatayım. Benim daha önce başımdan geçen bir olay var. Bursa'da gezi olayları sırasında heykelde ortalık karışmıştı. Tomalar, momalar, polisler barikatlar kurmuştu. Sonra bir de baktım arkadan birileri taş atıyor. Tapata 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 taşı polislere atıyor. Dedik ki hop kardeş ne atıyorsun? Hiç sallamıyor. Taşı atıyor. Sonra oradan Fomara'ya inmiştik. Fomara meydanında yine aynı kalabalık malabalık. Baktım aynı tipler yine polise taş atmaya çalışıyorlar. Polis Toma'yla karşılık veriyor. Gaz maz falan. Sonra bir de ne göreyim? Aynı polislere taş atan şerefsiz, aha buradan söylüyorum, polislerle kol kola gidiyordu. Ne haber? Provokatör. Kimmiş? Polis. Sonra duydum ki o palmiye yol var, palmiyeli yol var Fomara'da. Oralara hep odunlar modunlar sıkıştırmışlar. Ne haber? Kim sıkıştırmış? Polisler, sahtekar polisler. Bak her polise sahtekar demiyorum ha. Ama işlerinde delikanlılar var. Sapına kadar delikanlı. Vatansever polisler. Bir de arada üçkağıtçılar var. Polis gibi takılanlar, provokatörler. Milleti kışkırtan, taş attıran falan filan. İşte bunlar İstanbul'da da gezi olaylarında da sık sık karşımıza çıkmıştı. Görmüştük, duymuştuk değil mi? Gezi olaylarına da gittim ben ha İstanbul'a, Taksim'de o gün oradaydım. Gördüm oradaki rezilliği, kim ne yaptı. Yemezler. Darbeyi, darbe değil, ihtilal, devrim ya da her neyse halk desteklemedikten sonra kimse bir şey yapamaz. Ha diyeceksin ki iktidar istiyor mu? Ha devlet istiyor mu? İstiyor, korkuyormuş gibi görünüyor ama keşke tekrar bir gezi olsa da bunların üzerine çullansak, tekrar bir mağduriyet edebiyatı yapsak diyorlar. Diyorlar abi, emin ol, biliyorum. Adım gibi biliyorum, ben sokaktaki adamım. Benim adım Ayşe Fatma Göbek Atma Ali Veli 4950. Yemem ben. Şu anda bir ayaklanma olsa da tekrar bir OHAL düzenlesek, o halden sonra o halde bir seçim patlatsak diye cayır cayır yanıyor iktidar, bizi yönetenler. Anam avradım olsun cayır cayır yanıyorlar, istiyorlar. Keşke bir ayaklanma olsa da, keşke mağduriyet yapsak falan filan. Suçu atsak dış güçlere, yok IMF'ye, yok bilmem ne, neydi bilmem ne lobisi falan filana atsak diye bekliyorlar ama yemezler, yemezler hayvan terli sayın abim. Haydi bu ülkede darbe yapılsa yapılsa, darbeyi yapsa yapsa halk yapar.
O halk istediği zaman önünde kimse duramaz. Seçimle gelen seçimle gidecekse 2023'te gidecek olanı kimse tutamaz. Bağlasan durmaz, yolcudur Abbas. Haydi hayırlı işler.